Pekmezi varmış. Hangisi? Heh, buradaymış bunlardan.
Bıçakla oynuyor.
Yarın akşam. Yarın akşam git gelir ya.
Hayır beni de çek, hayır.
Hocam video mu yapıyorum? Nasıl mı çekiyor?
Video, video.
Video.
Gidelim ya.
Abi. Hayır. Güzel yakışıklı olsun.
Beşe olmaz.
İstanbul
Tamam dayı tamam. Olabilir amca, olabilir.
Çek emmi abi, bizi de çek o zaman ya.
İstanbul Ankara, dayı buyurun, buyurun, buyurun. İstanbul Ankara. İstanbul Ankara, İstanbul Ankara. Ankara, İstanbul Ankara. Çekiyor mu dayı?
Şöyle semayı da çek, gözünü seveyim. Şöyle güzelimizi çek. Şurayı da çek. Halame bak, halame.
O video, video.
Ama bu halame bak, şurayı çek. Ayrı mantar. Halame. Beni de göster, beni de göster. Ha, Halame, halame.
Ne bu mantarın adı? Abi bir tarafa çek ha.
Beş, beş, beş.
Bizi değil, bizi değil.
Enişte bizi vazgeçme bizi. Yalaklı Kadir'i vazgeçme kabaklar için. Kabakları bak bu kabak.
Kaç kilo bu kabak kaç kilo gelir?
Bu kabak şu anda 30 kilo. Bu kabak 30 kilo abi. 30 kilo. Ne diyorsun? Burada Bağlıcalı burası da bak. Bu ablam yetiştiriyor. Allah razı olsun. Bu batı yeşilliğini bu abla yetiştiriyor. Kabağını, karpuzunu, her şeyini de ben yetiştiriyorum.
Kestane fiyatı ne?
Teşekkür ediyoruz.
5 lira 7 lira.
5 lira 7 lira. Nasıl satışlar iyi mi?
İyi idare ediyor.
Cengiz, domates kaç lira?
Domates 4 lira abi.
4 lira. Satabildin mi?
Satıyorum, satıyorum. Allah bırakıp satıyorum abi.
Ha kişi ki daha çek burayı. Daha burayı çek. Hala. Ay şurayı çek. Gel altıdan verelim.
Mantar, mantar, mantar.
Fatura kuzu göbeği var, fatura.
Piyasa bundan sorulur de. Mantar borsası.
Kendini tanıtır mısın?
Ben mantarcıların başıyım.
Sarıağaççayı köyünde kadrolu imamsın, mantar satıyorsun.
Ya onu karıştırma ya, niye onu karıştırıyorsun?
Gel, gel, mantara gel.
Nereye?
Temiz mantar burada.
Aha şöyle çekiver, şöyle çekiver. Başkan şöyle çekiver.
Başkanım.
Aha.
Abi
Ha şunun kişi kim biraz?
Ya bay mantar gösterin adama la.
Biz böyle mantarı satıyoruz. Evet.
Kulağı açacak.